Cennete müminler girecek. Zerre kadar imanı olan cennete girecek buyuruyor. Eyvah, ezan ne oluyor? Zerre kadar imanı olan cennete gidecek. Cennete girebilmesi için bir Müslüman tertemiz olacak. Hiç vücudunda mikrop kalmayacak. İşte vücudunda biraz yara var falan bilmem bir hastadır. Cennete öyle mi girilir? Cennete sapasağlam girilecek. İşte günahlar dediğimiz günahlar, Arapçada zemp deniyor. Zemp, günah demek. Mikrop demek, mikrop. Manevi mikroplar, günahlar. Maddi mikroplar da var. Bir insanın vücudunda mikroplar, hastalık mikroplar çoğaldı mı ne olur o insan? Hasta olur mesela. Evet. Maddi mikroplardan da öldürücü olanlar var. Nedir onlar? Şu anda kanser meşhur. Benim veya ben daha doğmadan evvel verem hastalığı öldürücüydü yani. Yakalanan şöyle. Ama diğer hastalıklar tedavisi mümkün oluyor. Şu anda kanser tedavi edilemiyor herhalde daha. Evet, öldürücü. Manevi mikroplardan da öldürücü olanlar var. Ruhtaki arız olan mikroplar. Küfür mikrobu, şirk mikrobu, nifak mikrobu. Bu öldürücü. İnsanı ebedi cehennemde bırakır yani. Evet. Ama bir kişi Müslümandır da başka mikroplar var onda. Yalan söylüyor, içki içiyor, kumar ediyor, zina ediyor. Bunlar nedir? Mikroplardır. Bir Müslüman cennete girecek, imanı sayesinde cennete girecek ama böyle mikroplu koymazlar cennete. Ne olacak? Temizlenecek o mikroplar. Nasıl temizlemenin iki yolu var. Biri kolay. Dünyadayken bir Müslüman ne kadar günah ederse etsin, tevbe istiğfar etti mi bir hadis-i şerif okuyalım. Ettâibu minezzemmi kemen lâ zembele. Günah işleyen tevbe etti mi günah işlememiş gibi olur diyor. Ne büyük nimet ya. Bir insan tevbe istiğfar ediyor efendim günahına, günah işlememiş hala diyor. Evet. Mikroplardan temizleniyor. Böyle ahirete girdi mi rahat cennete gider. Ama mikroplu gitti ahirete. Bir Müslüman Müslümandır, imanlı gitti bu alemden. Giderken birçok mikroplar var. Yalan mikrobu, zina mikrobu, içki mikrobu, kumar mikrobu, bilmem şu bu. Böyle mikroplu indi ahirete. He, böyle mikroplu inen bir Müslümanı cennete koymazlar. Ne yapılacak? Mikroplardan temizlenecek. Hadi bakalım Müslüman gir cehenneme bakalım. Senelerce yan da bu mikroplar temizlensin. O zaman muhterem müminler bu işi biz dünyadayken halledelim. Mezara işi bırakmayalım. Ne yapalım? Tevbe istiğfar edelim mesela. Evet. Ondan sonra kaza namazlarına mesela kılmayanlar başlasın kaza namazına. Zekatını verin, Müslüman yapsın da yapsın.